Merhaba sevgili dostlarım, Zeliş'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetine doyamayacağınız, inanılmaz güzel olan domates çorbası yapacağız. Kuru domateslerle yapıyoruz. Birkaç adet kuru biber. Çok daha lezzetli oluyor. Şimdi malzeme listemize geçelim. Domates çorbamız için iki kaşık tencereme tereyağımı ekledim. Bir yemek kaşığı dolusu un var burada. Karabiber, çok az e, toz biberim var. Bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı kadar domates salçası, altı yedi adet kurutulmuş domates ve iki adet kurutulmuş biberim var. Bir daha önceden hazırladığım bir su bardağı da et suyum var. Ve yeteri kadar su ilave edeceğim. Eklediğim suyu size miktarını belirteceğim. Şimdi başlayabiliriz. Evet, kavurdum. Unumu, salçamı, baharatlarımı aldım. Domatesimi, biberimi aldım. Et suyumu ekledim. Şimdi sıcak suyunu ilave ediyorum. dört su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Ve kısık ateşte kaynamayı bırakacağım. Daha sonra blenderdan geçireceğim. Domateslerim iyice piştikten sonra blenderdan geçireceğim. Domates çorbamız pişti arkadaşlar. Ee, tekrar su ilave ettim. Yaklaşık iki bardak. İlave ihtiyaç duyarsanız ekleyebilirsiniz. İyice yumuşadı domateslerim, biberlerim. Blenderdan geçirdim. Tamamen pürüzsüz olana dek çırpıyoruz. Kıvamı daha sıvı isterseniz daha çok su ekleyebilirsiniz. Üzerine kaşar peyniri ayarladım, yüz gram kadar. Kaşar rendesi ekleyeceğim.
Domates çorbamız sunuma hazır arkadaşlar. İnanılmaz güzel kokuyor. Mis gibi oldu. Bol kaşarlı isteyenlere bol kaşarlı, kaşarsız isteyenlere kaşarsız. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup destek verirseniz çok sevinirim.